Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukluk dönemindeki dil gelişimi ile ilgili bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak üç yaşından itibaren çocuklar artık üç yüz ile beş yüz kelime arasında bir kelime dağarcığına sahip oluyorlar ve kelimeleri öğrendikten sonra da alıcı dil geliştikten ve artık konuşma diline çocuklar öğrendiklerini geçirmeye başladıklarında özellikle ben, sen, o, biz, siz, onlar zamirlerini öğrendikten sonra da belli cümleleri kurmaya başlıyorlar ve evde sürekli konuşan, sürekli soru soran, sürekli bir şeyleri merak eden bireyler olabiliyorlar ve bu bir noktada aileler için zorluk oluşturabiliyor. Sizlerin bu konudaki onlara desteği çok önemli. Çocuklar yeni öğrendikleri kelimeleri anca tekrar tekrar söyleyerek edinebiliyorlar ve yerleştirebiliyorlar dillerine. Bu noktada bazı sesleri çıkarmakta zorluk yaşayabilirler ya da belli kelimeleri arka arkaya tekrarlayabilirler. Böyle olduğunda bazen ebeveynler acaba bir kekemelik var mı ya da herhangi bir organik bozukluk var mı, dil gelişimiyle ilgili bir problem olmuş olabilir mi diye tedirginlik yaşayabiliyorlar. Bunun için öncelikli olarak beş yaşından beş yaşından öncesi için bu tarz kekemelik ya da işte belli sesleri çıkarmakta zorlanma gibi durumlar normal karşılanıyor. Ama beş yaşından sonra bu hala devam ediyorsa tabii ki bir konuşma terapistinden destek almak önemli oluyor. Özellikle beş yaş öncesinde çocuklar belli kelimeleri arka arkaya kullandıklarında, bir kekemelik davranışı ortada olduğunda e, bu durumun nedenleri e, biraz gözlemlenilmeli. Eğer evde bir kaygı, bir tedirginlik durumu varsa, çocuğun korktuğu bir durum varsa ondan kaynaklanmış olabilir ya da tamamen dil gelişimiyle alakalı olarak e, çocuğun yeni deneyimlemesiyle beraber bu durum ortaya çıkmış olabilir. E, sizin bu konuyla ilgili onların üstüne gitmemeniz ve dikkati oraya çekmemeniz çok değerli. Bunun dışında bazı sesleri çıkarmakta da problem yaşayabiliyor çocuklar. Mesela R, R sesi, K sesi gibi. Mesela e, tatlı gelebiliyor bu durum ebeveynlere. Ne söyledin, ne söyledin bir daha söyle diyebiliyoruz. E, bu noktada bu davranış hoşa giden bir davranış gibi çocuklar tarafından algılanıyor. Ve çocuklar hoşa, ailesi tarafından ya da diğer çevredeki yetişkinler tarafından hoşa giden bir şeyi tekrarlama e, yönüne gidebiliyorlar. Ve bu noktada aslında e, farkına varmadan bizim o çocukluk döneminde ona hoşmuş gibi yansıttığımız davranış ilerleyen dönemlerde de kalıcı olabiliyor. Çünkü biz onu aslında o davranışı pekiştirmiş oluyoruz hoşumuza gittiğini belli ederek. Bu noktada e, çok dikkatli olmalıyız. Çocuklar bir sesi çıkaramadıklarında bize tatlı gelse dahi bu durumu e, hoş bir şey gibi yansıtmamalıyız. Kötü bir şey gibi de yansıtmamalıyız. Yani bu noktada onlara E, pekiştirme, pekiştireç vermemeliyiz. Çok hoşuma gitti, bir daha söyle ya da işte çok tatlısın gibi olumlu ya da işte rır rır diye işte üstüne onu tekrarlaması ya da çıkarması yönünde baskılarda bulunmamalıyız. beş yaşına kadar olan dönemde bu, e, ses düzeninin oturması ve çocuğun dil gelişimi açısından normal olarak kabul ediliyor. Ama beş yaşından sonra bu durum hala devam ediyorsa artık bir konuşma terapisti desteği alınabilir. Bununla alakalı olarak çocukların, e, özellikle doğru kaynaklarla, e, buluşmaları çok değerli. Sizlerin onlara doğru ifadelerde bulunmanız ya da çocuk mesela ilk dönemlerde, bebeklik döneminden sonra, e, bir yaş, iki yaş, üç yaş ya da sonrasında, e, kırmızı, kırmızı kitap dedi mesela size. Siz de ona yönelik biraz daha genişletici cümlelerle ifade etmesini ya da o ifadeyi genişletmesini destek olabilirsiniz. Evet, kırmızı kitabı masanın üstüne bırakmıştım. İstersen sana verebilirim. Arada bir sürü aslında kavram geçmiş oluyor. Ee, bir sürü dolaylı tümleç, özne, yüklem, aslında farklı ifadeler kullanılmış oluyor. Bu noktada siz de çocuklarınızın, e, kelime dağarcığının ve cümle gelişiminin desteklenmesine yardımcı olabilirsiniz. Bunun gibi mesela yolda yürürken bile buradan sağa döndüm, işte düz gittim. Ondan sonra biraz daha mekanda konumla alakalı çocukların hem farkındalığını arttırmak hem de dil gelişimini desteklemek adına onlara, e, farklı cümle yapılarını günlük yaşam içerisinde aktarabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.